Ukrayna-Rusya Savaşı'nda iki yıl artık geride kalmak üzere. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ordunun beş yüz bin kişiyi daha seferber etmek istediğini, konuyu değerlendirdiğini açıkladı. Rusya Devlet Başkanı Putin ise Ukrayna topraklarının Rusya'ya ait olduğu iddiasını yineledi. Bizim olandan vazgeçmeyeceğiz dedi.
Kış geldi, hem Rusya hem de Ukrayna orduları için cephedeki koşullar zorlaştı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, ordunun yaklaşık beş yüz bin kişinin seferber edilmesi talebinde bulunduğunu açıkladı.
Я впевнений, що
Genelkurmay toplantısında dört yüz elli beş yüz bin kadar askerin seferber edilmesini teklif ettiler. Bu çok ciddi bir sayı. Bu fikri desteklemek için daha fazla argümana ihtiyacım olduğunu söyledim. Her şeyden önce bu bir insan meselesi, adalet, savunma kabiliyeti meselesi ve bu bir finans meselesi.
Zelenski seferberlik konusunda henüz kararını vermedi. Hem hükümetle hem de ordu komutanlarıyla görüşmeler yapacak. Seferberlik talebi akla bu hamle Ukrayna'nın zafere ulaşması için yeterli olacak mı sorusunu getirdi. Zelenski hala umutlu. Ülkesinin yenilgiye doğru ilerlediğine yönelik yorumları reddetti. Savaşın başladığı Şubat iki bin yirmi ikiden bu yana Ukrayna'nın daha güçlü bir pozisyonda olduğunu savundu. Rusya'nın geçen seneden bu yana sahada herhangi bir sonuç elde edemediğini söyledi. Zelenski bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın yardımları sürdüreceğinden emin olduğunu belirtti.
ми були у найскладнішій ситуації.
Eğer direncimizi kaybetmezsek savaşı daha çabuk bitiririz. Amerika Birleşik Devletleri'nin bize ihanet etmeyeceğinden ve üzerinde anlaştığımız şeyi tamamıyla yerine getireceğinden eminim. Avrupa Birliği'ne gelince elli milyar euroluk yardım konusunda bir zafere ulaştık.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Rusya ile müzakere konusunun gündemde olmadığını da söyledi. Bizim bir barış formülümüz var. Tüm devletler onun etrafında birleştiğinde bunu Rusya temsilcilerine de teslim edebiliriz dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Ukrayna'nın egemenlik ve toprak bütünlüğünün tek garantörü Rusya'dır dedi.
Что Россия не собирается воевать с Европой. Да мы и сейчас не собираемся.
Ülkenin geleceği hakkında müzakereye hazır olduklarını ama bunu ulusal çıkarlarına dayanarak yapacaklarını savundu.
Ведущие индустриальные. С точки зрения исторических перспектив и интересов российского государства, даже через десять, через пятнадцать лет это неприемлемо.
Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün tek garantörü Rusya'dır. Tarih her şeyi doğru yere yerleştirecek. Buna engel olamayacağız ama bizim olandan da vazgeçmeyeceğiz.
Руководство говорит, если и НАТО, если сейчас на Украине.
Herkes bunun farkına varmalı.
A B D merkezli Bloomberg kanalı ise savaşın Rusya'nın zaferiyle sonuçlanması ihtimalini gündeme taşıdı. Batılı ülkelerin bu korkuyu yaşadığı öne sürüldü. Ukrayna ordusunun gücünden duyulan şüphelere de dikkat çekildi. Analizde Biden yönetiminin değişen Ukrayna söylemi de hatırlatıldı. A B D Başkanı Joe Biden'ın daha önce Kiev'i ne kadar gerekirse o kadar destekleme vaadinde bulunurken artık elimizden geldiği kadar destekleyeceğiz ifadesini kullandığı hatırlatıldı.
Today I'm announcing the next tranche of U S security assistance.